Tamam, dur.
Allah dostlarının himmeti sizlerin ve bütün inananların üzerine olsun inşallah. Misafirlerimiz, gazetecilerimiz veyahut da o 3 günlük icraatın anlatım Şeyh Şaban-ı Veli ve Kastamonu Evliyaları Anma Haftası. Şeyh Şaban-ı Veli ve Kastamonu Evliyaları Anma Haftası programı inşallah 9 Mayıs, 10-11 Mayıs tarihlerinde 3 gün itibarıyla icra edilecektir. Şeyh Şaban-ı Veli ve Kastamonu Evliyalarını Anma Haftası Cuma günü Mehter takımının eşliğiyle bu külliyeye kadar yürüyeceğiz inşallah. Külliyede efendim Cuma namazı müteakiben Kur'an-ı Kerim tilaveti, protokol konuşmaları, ondan sonra dua, ikram ve Bayraklı Konak'ta efendim hat sergisi açılışı var. Cumartesi günü saat 9'da Cumhuriyet Meydanı'ndan Han önüne, Han önündeki programdan, özel programdan sonra Taşköprü'ye hareket, ondan sonra Abdal Hasan'a hareket, ondan sonra da Kastamonu'ya dönüş. Kur'an Gecesi diye bir gece tertiplendi. İstanbul Çamlıca Camisi imamı ve müezzini, Ayasofya Camisi yine müezzini, onlar Kur'an-ı Kerim tilavet edecekler. Serdar Tuncer hocamız da ondan sonra o bir konferans verecek. Pazar günü Gazipaşa Okulu'nun önünden 9'da efendim ondan Haracoğlu Türbesi'ne hareket edilecek. Orada özel programdan sonra efendim Şeyh Köyü, Adil Bey Türbesi, en son öğlen namazına mütakip biraz önce işte vaaz ve oradan mevlid okumak suretiyle efendim orada yine 4000 kişilik bir ikram olacak. Etli pilav ikramı. Ondan sonra efendim programımız böylece 3 günlük programımız tamamlanacaktır. Şeyh Şaban-ı Veli Hazretleri bakın Bolu'dan ilk önce tabii Hanönü ilçemizin yukarı Çakırçayı köyünden doğmuş. Doğduktan sonra doğmadan önce babasını, doğduktan bir müddet sonra annesini kaybetmiş. Bakın bu olay, bu çocukluk hayatı aynı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e benziyor. Peygamberimiz de doğmadan önce babasını, 6 yaşında da annesini kaybetmişti. Ayrıca ikinci benzer şekli Şeyh Şaban-ı Veli Hazretleri Mürşid-i Sakaleyn ne demek yani bilirsiniz malumunuz ins ve cinni mürşidi. Çünkü 360 tane hilafet yetiştirmiş, halife yetiştirmiş, öğretmen yetişmiştir. Dünyanın birçok bölgesine göndermiş. İşte onlardan 360'ın 60 tanesi cinlerden. Efendim 300'ü de insanlardan.
Şeyh Şaban Veli Hazretlerinin vefatının 450. yılına yakın bir zamana denk geldi. Yani 2019'a yakın bir zamana denk geldi. Ve bütün çabamızla dünyaya tanıtmak, Şeyh Şaban Veli Hazretlerini dünyaya tanıtmak için çaba sarf ettik. 2015 yılında biz İstanbul'u anlatmaya başladık. İstanbul'da Hanön Üsküdar'da başladık. Arkasından Fatih'e, Bağcılar'a, Beykoz'a, Sultanbeyli'ye her sene gittik. Ve şimdi bana gene görev geldi. Allah nasip ederse ayın 16'sında Şeyh Şaban Veli Hazretleri ile ilgili görüşlerimi, düşüncelerimi aktarmak, oradaki insanları bilgilendirmek amacıyla İstanbul'da olacağım. Sultan Gazi'deki toplantıda olacağım. Sultanbeyli'deki yapılan toplantıda benim ağzımdan bir laf çıktı. 39 ilçesine de gideceğiz. Şeyh Şaban Veli Hazretlerini anlatacağız. Bu memleketin medarı iftiharı, asgari müştereği olan Şeyh Şaban Veli Hazretlerini duyurabilmek ve bu memleketin insanının, özellikle bu coğrafyanın sahiplenmesini, gelecek kuşaklara aktarılabilmesini sağlamak için yapıyoruz.